Zeki nerede?
Ne oldu kızım?
Behzat koş çabuk. Evi bastılar. Abi.
Ömür ambulans çağır.
Abi. Abi bir şeyin yok. Merak etme, iyi olacaksın.
Ne diyorsun Faruk? Emin misin? Zeki. Kimseye bir şey olmuş mu? Hangi hastane? Tamam. Tamam, ben seni arayacağım.
Konuşurken isimleri söylesen de bir daha anlatmasan diyorum. Haşmetleri kim basmış? Zeki'yi kim almış? Ölen kalan var mıymış?
Amca. Akif'in ekipleri basmışlar. Zeki'yi almışlar. Haşmet de ağır yaralanmış.
Ara Behzat'ı, Ömür'ü. Hangisi cevap verirse, hangi hastaneye gidiyorlarmış öğren.
Tamam abi.
Sen de Ünal'ı ara. Altan'a gidin. Ya o Akif'i bize versin ya da boşu boşuna hiç o koltuğa oturmasın.
Baba, Esra'yı da o evden çıkarmak lazım.
O yüzden Akif'in adresini versin demiyorum. Altanlar alsın diyorum. Biz gidersek o kızı yakar o şerefsiz.
Ben de üstümü değiştirip geleyim mi? O Ömür'e yazıktır. Hastanede bir başına.
Ana biz gidelim bir hele. Duruma göre sana haber veririz.
Efendim çok kan kaybetmiş. Ama yaşıyor. Yetiştirdik hastaneye. Ameliyathane önünde bekliyoruz.
Efendim. Ünal Bey ve Alparslan Bey geldiler.
Buyursunlar bakalım.
Altancığım, peşrev yapacak zamanımız yok. Bizi patlatmaya çalışan adamı senin Akif kurtarmış. Üstelik Haşmet'i ağır yaralayarak.
2 saattir burada bir tim trafiği dönüyor. Çözmeye çalışıyorum Ünal Bey.
Altan Bey, çözecek bir şey yok. Akif'in adamları Zeki Sivri'yi bir hastaneye götürmüşler. Acilen o hastanenin kontrol altına alınması lazım.
Ve ayrıca sizin Akif'i almanız lazım.
Bunun için sabaha bekliyordum ben.
Bulunduğun makam bekleme makamı değil Altancığım. Bak, adamlar beklemiyor.
Murat, sen Akif'i almaya git. Zeki'nin bulunduğu hastane içinde bir ekip çıkar. Oradaki adamların hepsini gözaltına alın.
Emredersiniz efendim.
Ekiplerin bütün bunları yaparken biz seninle burada mı bekleyelim yoksa sen bizimle birlikte Haşmet'in bulunduğu hastaneye mi gelirsin?
Ömür sen bizim en güçlümüzsün. Biliyorum her şey üst üste geldi. Ama kendini bırakma.
Ben neye göre güçlüyüm Behzat?
Duygularını belli etmemekte hepimizden güçlüsün. Abimden de benden de.
Yani.
Yani sil gözyaşlarını. Dışarıdan görenler bizi böyle yıkılmış görmesin.
Yıkıldık Behzat. Yıkıldık. Ayrıca dışarısı dediğin kimmiş?
Misal Çakırbeyliler geliyor.
Mesela bu mu şimdi?
Benim bir meselem yok Ömür. Kimse seni farklı tanımasın. Onun için diyorum.
Sağ ol Behzat. Özellikle Çakırbeylilere olduğum gibi davranırım.
Geçmiş olsun.
Ağır mı yarası?
Yani hiçbir şey abime ağır gelmez de biraz fazla kan kaybetti.
Ameliyat ne vaziyetteymiş? İçeriden bir bilgi alabildiniz mi?
Bana kalsa 3 güne toparlar abim.
Peki doktorlara kalsa ne diyorlar? Yani ameliyatı nasıl geçiyormuş?
Henüz bir bilgi vermediler. Belli ki kritik yani, gelmeyin üstüme.
Gel buraya gel. Merak etme, abine bir şey olmayacak. Ona kendinden başka hiç kimse hiçbir şekilde zarar veremez.
Abimin de dediği gibi hiçbir şey olmaz. Haşmet abi.
Sağ ol kardeş.